Zikre dalmış bütün alem daim söyler sübhanallah. Zikre dalmış bütün alem daim söyler sübhanallah. Arşı kürsi levh ü kalem daim söyler sübhanallah. Arşı kürsi levh ü kalem daim söyler sübhanallah. Gökyüzünde uçan kuşlar, bulutlardan akan yaşlar, sıra sıra dağlar taşlar, daim söyler sübhanallah. Seher vakti esen yeller, Hak yolunda dönen diller. Seher vakti esen yeller, Hak yolunda dönen diller. Güneşten kavrulan çöller, daim söyler sübhanallah. Güneşten kavrulan çöller, daim söyler sübhanallah. Gökyüzünde uçan kuşlar, bulutlardan akan yaşlar, sıra sıra dağlar taşlar, daim söyler sübhanallah. Toprak üstünde sümbüller, bahçelerde gonca güller. Toprak üstünde sümbüller, bahçelerde gonca güller. Şakıyıp öten bülbüller, daim söyler sübhanallah. Şakıyıp öten bülbüller, daim söyler sübhanallah.